Dünya Zalimler Kupası finali. Bir tarafta saplamanın mucidi Messi, diğer tarafta zalimlerin efendisi Mbappe. Di Maria ile gelir Arjantin. Dembele yatça gönderdi Katar'a yakın diye. Girdi içeri, yerde kaldı, penaltı. Angel Di Maria penaltı. Messi topun başında. Messi geldi. Messi! bir sıfır oldu. Saplamanın mucidi sapladı. Arjantin bir, Fransa sıfır. Molina McAllister'a verdi. Messi'den Alvarez'e, vay babasının ağzına sıçın bir durun çayımı içim oğlum. McAllister gidin. Di Maria soldan gelin. Çıkarttı. Sapla! Sapla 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 sapla. Angel Di Maria Katar'da devenin üstünde geldik maça. Ayağının içi. Pokyan'ın pici Di Maria, Arjantin iki, Fransa sıfır. Şemsettin Bey söz sizde, buyurun.
Şimdi Metin Bey, Fransa pox yedi. Maç buradan dönmez. O götte de don durmaz. Mbappe sahaya çıkmayı unutmuş. Sen finalde yoksan ben neydim senin gibi Mbappe'yi Hasan Ali kaldırım da oynar.
Büyük konuşmayın Şemsettin Bey, Mbappe bu ya.
Metin Bey, ben tecrübeme dayanarak söylerim, hiçbir pok olmaz bu saatten sonra.
Kolobuani gelir, yerde kaldı, penaltı. Aman Allah'ım Tanrım. Şemsettin Bey ağzını açtı. Fransa maça geri döndü.
Bu adam düşürmeseydi penaltı vermezdi hakem. Yine benim dediğim çıkardı.
Mbappe topun başında.
Atamaz.
Mbappe!
Kaleci tutsaydı atamazdı Metin Bey.
Aslan Karslı, beş çocuklu bir ailenin yedinci çocuğu koylayan Mbappe iki bir. Messi, Ronaldo'nun olmadığı yerde şüphesiz en iyisi. Kuman topu kaptı ama. Kuman çıkır. Takımını çıkartacak mı? Fransa hata gelecek mi? Verdi pasını Rabiot'a. Rabiot verdi Mbappe, göğsüne yendirdi. Mbappe kaçtı. Sapla! Aman Allah'ım Tanrım! Aman Allah'ım Mbappe! iki iki! Goylayan Mbappe! Babasının ağzına sıçın böyle maç mı olur oğlum ya? Mason lobisine kurban giden Cristiano Ronaldo. Geriye sadece onlar kaldı. Mbappe mi? Messi mi? Maç şimdi iki iki.
Metin Bey, Mbappe iki golden başka ne yaptı bana bir söyler misin?
Ya bir sus senin ben pırına pıttığına koyacağım şimdi. Messi baktı kalıyor, aman Allah'ım Tanrım Loris. Ya oğlum siz neydi siz kafayı mı yedin? Nefesim kesildi burada ya. Ya yarım saat daha anlatacağım şimdi. Messi bıraktı Enzo Fernandez'den. Lautaro Martinez dönen top. Messi! Babasının ağzına sıçayım ne oluyor oğlum ya? üç iki Lionel Messi. Arjantin üç oldu. Saplamanın mucidi. Yine sapladı. Fransa için son şans, Romano orta içeriye. Mbappe'de kaldı. Baktı kaleye, şut. Penaltı! Penaltı! Mbappe ben buradayım diyor. Ne Messi'si ne Ronaldo'su ben varım diyor. Babasının ağzına Şanam değil. Mbappe baktı. üç üç. Mbappe. Sapla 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 sapla. Saplamanın ucu bucağı yok yine. üç üç. Konate maç şimdi penaltılara gidecek. Koloya doğru. Kolo vurduk. Vay senin baban ağzına sıçayım. Vay senin ben aklına sıçayım o ne öyle. Vay aman Allah'ım Tanrım. Vay aman Allah'ım Tanrım, aman Allah'ım euzubillah. Kupanın pokunu yedi, boş kaleye atamadı, penaltılara gitti maç. Salak it oğlu it. Mbappe'ne pok yesin. Videoyu beğenmeyi unutmayın, canımı sıkmayın benim. Mbappe bir sıfır. İlk penaltı Mbappe'den. Zalimin oğlu. Messi. Messi, Messi, Messi bir bir. Kuman topun başında Fransa'yı öne geçirecek mi? Kuman kaleci çıkarttı. Kaleci çıkarttı. Arjantin o kupayı Messi kaldıracaktı. Her hareketlere bak hele, deli manyak ya. Arjantin atarsa kupayı alır. Montiel! Sapla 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 bitmedi. Sapla sapla bitmedi. Ama maç bitti. Arjantin şampiyon. Lionel Messi. Lionel Messi şampiyon. Tamam, pokunu çıkartmayın, takip edin ben haydi, yeter nefesim kesildi ya.